Arkadaşlar merhaba, bizlere sormuş olduğunuz soruları cevapladık. Merak edilen sorularını sizler için bir videoda derledik. Hemen başlayalım. Soru 1. 6. ayda enflasyon farkı alacak mıyız? Cevap 1. Evet, Kasım 2022 Mayıs 2023 itibariyle biriken enflasyon 01 Haziran 2023 itibariyle zam olarak ücretlerimize yansıyacaktır. Soru 2. Toplu iş sözleşmesi ne zaman imzalanacak? Cevap 2. Şu anda TUHİS ile müzakerelerimiz başlamış durumda. Haziran ayı içerisinde birkaç görüşme yapılıp Temmuz içinde herhangi bir sorunla karşılaşmazsak süreci tamamlamayı hedefliyoruz. Soru 3. Toplu iş sözleşmesinde çıkan farklar ne zaman ödenecek? Cevap 3. Bununla ilgili sözleşmelerde farkların ödenmesi adı altında geçici maddeler bulunur. Bu madde ödeme zamanından şu şekilde bahseder. Toplu iş sözleşmelerinin yürürlük başlangıç tarihi ile imza tarihi arasında oluşacak ücret ve diğer tüm ödemelere ilişkin farklar kurumların bütçe imkanları göz önüne alınarak geciktirilmeden ödenecektir, der. Buna göre muhtemelen bir aylık süre zarfında ödeme yapılabileceğini öngörmek mümkündür. Soru 4. Toplu iş sözleşmesi imzalandığında geriye dönük ödeme alacak mıyız? Cevap 4. Toplu iş sözleşmesi imza tarihi ile 1 Haziran 2023 arasında oluşan farklar geriye dönük olarak sözleşme sonrasında ödenecektir. Soru 5. Sözleşme 9. ayda imzalanacak diye söylenti var. Sözleşme imzalanana kadar eski maaşla mı devam edeceğiz? Cevap 5. Sözleşmenin ne zaman imzalanacağı henüz belli değil. Bu belli aşamaları olan birkaç müzakere sonucunda karar verilen bir durumdur. Biz özellikle tarih düzenlemesi ve birkaç madde üzerinde ısrarcıyız. Bu maddelerimiz kabul gördüğü anda imza altına hemen alabiliriz. Biz süreci uzatmak yanlısı değiliz, acele edip yanlış yapmak da istemeyiz, o yüzden müzakereler başlamadan bir tahminde bulunmak doğru olmaz. Sözleşme imzalanana kadar 3 Haziran'da açıklanacak olan enflasyon zammını alacağız. Soru 6. Hacettepe ile yapılacak sözleşmede neler istendi? Cevap 6. Hazırlamış olduğumuz toplu iş sözleşmesi teklifini WhatsApp grubumuzda paylaşmıştık. Bu cevap videosunun akabinde tekrar paylaşacağız, oradan inceleyebilirsiniz. Soru 7. 9. aya kadar ek protokol imzalansa da 9. ayda yeniden sözleşme yapılsa? Böyle bir imkan var mı, nasıl olur? Cevap 7. Maalesef ek protokoller toplu iş sözleşmelerinin yürürlülük süresi içerisinde yapılabilir. Sona eren sözleşmelerde ek protokol yapılamıyor. Yapılabiliyor olsa dahi yeni sözleşme başlangıç tarihinin, eski sözleşme bitim tarihini takip eden sürede başlaması gerekir.
Örnek verecek olursak 31 Mayıs 2023'te eski sözleşme bitiyor, yeni sözleşme 1 Haziran 2023 tarihinde başlıyor. Soru 8. Görev tanımları ile ilgili bir düşünceniz var mı? Cevap 8. Görev tanımlarının hazırlığını bir önceki dönemde tamamlamıştık, etki sürecinde bunun açıklamalarını yaptık ve yeni dönemde mutlaka görev tanımı revizesi yapacağımızı söyledik. Toplu iş sözleşmesi sona erdiğinde bu konuyu ilk olarak ele alacağız. Soru 9. Ev idaresi bir kişiye birden fazla kişinin yapacağı işleri yaptırabilir mi? Cevap 9. İşveren işçiye örneğin 6 kişinin yapacağı işi veriyor. İşçi bunu görev yetki sorumluluğu gereği kabul etmelidir. Ancak bir kişi 6 kişinin görevini 6 kişinin performansı ile yapamayacağı için işveren yaşanacak aksaklıklardan personeli sorumlu tutamaz ve bir yaptırım yapamaz. Not: kasıtlı olarak oluşturulan aksaklıklar bu yorum dışında tutulur. Soru 10. 1-5 günlük yıllık izin alımlarında cumartesi günlerini de doldurup 6 gün mü düşecek tekrar? Cevap 10. 4857 sayılı İş Kanunu'nun 56. maddesinde bu durum şu şekilde düzenlenmiştir. Yıllık ücretli izin günlerinin hesabında izin süresine rastlayan ulusal bayram, hafta tatili ve genel tatil günleri izin süresinden sayılmaz. Kanunda hafta tatili olarak genel bir düzenleme yapılmıştır. Ancak kimi işyerlerinde haftada 5 gün çalışılmakta, 2 gün tatil yapılmakta, kimisinde ise 6 gün çalışılmakta ve 1 gün tatil yapılmaktadır. Bu durumda ilk akla gelen, 2 gün hafta tatili yapan işyerlerinde cumartesi ve pazar gününün başka herhangi 2 günde olabilir, yıllık izin süresinden sayılmayacağı, bir gün hafta tatili yapan işyerlerinde ise yalnızca pazar gününün yıllık izin süresinden sayılmayacağıdır. Ancak Yargıtay'ın yerleşik içtihatları durumu işyerlerinin çalışma gün sayısına göre değerlendirmemiştir. Yargıtay, 2 gün izin yapan işyerlerinde bu 2 gün iznin bir gününü idari izin, bir gününü de hafta tatili olarak kabul etmektedir. Bu durumda iş yerinin çalışma gün sayısına bakılmaksızın hafta tatili süresi bir gün olarak kabul edilmeli ve yıllık izin süresinden her hafta bir gün olarak düşürülmelidir. Örnek vermek gerekirse pazartesi gününden bir sonraki pazartesi gününe kadar yıllık izin kullanan işçi, yıllık izin süresinin 6 gününü kullanmış kabul edilmelidir. Bu durumda pazartesi günü yıllık izne ayrılan işçi 2 hafta sonra, 5 yıllık kıdem için, pazartesi günü değil çarşamba günü işbaşı yapmalıdır. Cevabın özeti şu şekildedir. Normal şartlarda 2 gün hafta tatili olan bir bölümde çalışıyorsanız ve 5 gün izin alıyorsanız 6 gün değil 5 gün izin doldurmalısınız. Soru 11. 2023 yılı için imza altına alınan kamu çerçeve sözleşmesinde tayin becaiş hakkı verildi mi? Cevap 11. Konu kamu çerçeve sözleşmesi 8. maddesinde şu şekilde geçmektedir.
Kamu Çerçeve Sözleşmesi madde 8 696 sayılı KHK ile kadroya geçen işçilerin özlük hakları. İşçilerin iş ve iş yeri değişikliğiyle özlük hakları, hastalık, engellilik, sağlık, eş durumu, vb. Zorunlu hallerde nakil konularında gerekli yasal düzenleme çalışmalarına devam edilecektir. Denmektedir. Soru 12. Ücretsiz izin hakkımız var mı? Cevap 12. Evet, hakkımız var. Şu an yürürlülükte olan toplu iş sözleşmemizin 22 ve 23. maddeleri ücretli ve ücretsiz izin haklarımızın olduğunu ve koşullarını içermektedir. Soru 13. Zamlı maaşlarımıza TÜHİS ile imzalanan protokole göre ekstra zam da eklenecek mi? Cevap 13. Biz TÜHİS ile olan sözleşmemizin teklifine birçok ücret maddesi eklemesi yaptık. Yoğun bakım farkları, teknik iş farkı vesaire gibi müzakerelerde bu ücretleri almak için mücadele edeceğiz ancak gerçekçi olmak gerekirse son yapılan kamu çerçevede verilen rekor ücretten sonra ne TÜHİS'in ne bakanlığın hiçbir kuruma ekstra bir ücret artımı kolay kolay yapacağını şahsım adına düşünmüyorum. Soru 14. Temmuz'da asgari ücret 12.000 olacak, ben neden hala 9.5 çalışacağım? Cevap 14. Temmuz'da asgari ücret 12.000 olursa kamu işçisi olarak bizler asgari ücretten daha düşük ücret alamayacağımız için 9.500 alma durumumuz olamaz. Soru 15. Sözleşme Haziran ayında imzalansın. Ben Temmuz 7'sinde yeni zamlı maaşımı hesabımda görmek istiyorum. İmzalamak için ne bekliyorsunuz? Cevap 15. Biz de mümkün olan en kısa sürede imzalamak isteriz. Ama acele etmek bize fayda sağlamaz. Biz yetki sürecinde bize ikinci kez yetki verin, biz tarih sorununu düzeltip tarihi değiştirelim, değiştiremezsek siz bizi değiştirin dedik. Sözümüzün arkasında durmak adına ve işçimize yeni kazanımlar elde edebilmek adına müzakerelerimizi sağlam ve emin adımlarla atacağız. Bize ikinci kez yetki veren siz değerli arkadaşlarımız için mücadelemiz ciddi ve hassasiyetle sözleşme masasında devam edecek. Soru 16. Türk İş ve Bakanlığın imzaladığı kamu çerçeve sözleşmesinden biz ne zaman faydalanacağız? Cevap 16. Evet, faydalanacağız. 1 Haziran 2023 tarihinde bu çerçeve kapsamına biz de giriyoruz. Soru 17. Kamu çerçevede açıklanan tüm haklardan faydalanacak mıyız? Cevap 17. Evet, sözleşmemizi imzalayacağımız tarihten 1 Haziran arasında alınması gereken ücretleri geriye dönük olarak alacağız ve sözleşmemizi imzalayacağımız tarih itibariyle de ileriye dönük olarak faydalanacağız.
Soru 18. Yeni maaşlar elimize net olarak kaç lira olarak geçecek? Cevap 18. Yeni verilen zamlardan sonra, %20 vergi dilimi ve aidat kesintisi sonrası, 22 gün çalışan 3 grup iş primi grubunda bulunan bir çalışan 18.150 civarı olacağını ortalama bir hesapla söyleyebilirim. Bu miktar gececiler için daha fazla olacaktır. Ancak kesin olarak hesaplama yapmak için toplu iş sözleşmesinin imzalanmasını bekleyerek daha net bilgi verebiliriz. Soru 19. Hacettepe'nin toplu iş sözleşmesiyle ilgisi nedir? Cevap 19. Hacettepe sözleşmenin işveren tarafıdır. Ancak kendisi adına sözleşme yapma yetkisini 2021'de TÜHİS'e vermiştir. Yeni dönem sözleşmemiz için tüm ısrarlarımıza rağmen TÜHİS'ten geri çekilmemiştir. Hacettepe süreci şu anda bizler gibi takip etmektedir. Soru 20. Arkadaşlar Hacettepe bu parayı vermez diyorlar, böyle bir şey mümkün müdür? Cevap 20. Böyle bir şey söz konusu değildir. Kamu çerçeve kamu çalışanları için tıpkı asgari ücret zammı gibi taban ücreti belirleyen Çalışma Bakanlığı ile yetkili konfederasyon olan Türk İş arasında imza altına alınan protokoldür. Nasıl ki asgari ücreti tüm özel sektör uygulamak zorundaysa kamu çerçeve sözleşmesini de kamuda bu sözleşmeye dahil olan tüm kamu kurumları uygulamak durumundadır. Hatırlarsanız 2020 toplu iş sözleşmesi döneminde en büyük mücadelemiz kamu çerçeve sözleşmesine Hacettepe'yi dahil etmek içindi ve bunu sizlerin desteğiyle başardık. Önceki dönem kamu çerçeve nasıl ki Hacettepe'de uygulandıysa yine uygulanacaktır. Soru 21. Hacettepe ile yapılacak sözleşmede gecikme olur ise geriye dönük olan ücretler, o günkü banka faiz tutarı kadar fazlası ile mi ödenecek? Cevap 22. 6356 sayılı Sendikalar Kanunu'nun 53. maddesi 2 fıkrasında buna benzer bir madde vardır. Madde şöyle: toplu iş sözleşmesine dayanan eda davalarında, temerrüt tarihinden itibaren işletme kredilerine uygulanan en yüksek faiz oranı uygulanır. Der ancak burada bahsi geçen eda davalarına konu olabilmesi, yani faiz ile ödeme yapılma hakkı elde edilebilmesi için, örneğin fazla çalışma ücreti, hafta ve genel tatil ücreti, prim, ikramiye, yakacak ve yemek gibi ücret ekleri ve sosyal yardım niteliğindeki ödemelerin ödeme hususunda kurum ile sendika arasında oluşan yorumlardan doğan uyuşmazlıklarda sözleşmenin taraflarınca dava açılabilir. Geriye dönük toplu iş sözleşmesi ödemeleri hakkında bir anlaşmazlık olur ve işveren tarafı var olan ödemeyi yorum farkından dolayı farklı bir biçimde eksik öderse dava açılır ve mahkeme en geç 2 ay içinde karar verir. Kararın temyiz edilmesi halinde Yargıtay uyuşmazlığı 2 ay içinde kesin olarak karara bağlar. Yani sözleşmelerin başlangıç ve imza tarihinde doğan geriye dönüklerde faiz ödemesi aranmaz.
Sözleşme içinde bulunan bir madde, örneğin fazla mesai ücretinin ödemesin kurum ve sendika arasında çıkan yorum farkından kaynaklı uyuşmazlıktan kaynaklanan ve kurumun yorumunun yanlış olduğu mahkemece doğrulandıktan sonra doğru ödemenin yapılması gereken süre ve mahkeme kararın verilmesi akabinde ödemenin kurum tarafından kredilerine uygulanan en yüksek faiz oranı ile ödenir. Bu, tekrar söylüyorum, geriye dönük toplu iş sözleşmelerini kapsayan bir durum değildir. Soru 22. Hacettepe tekrar TUHİS'e yetki verdi mi? Cevap 22. Hacettepe kendisi adına sözleşme yapma yetkisini 2021'de TUHİS'e vermiştir. Yeni dönem sözleşmemiz için tüm ısrarlarımıza rağmen TUHİS'ten geri çekilmemiştir. Yani tekrar TUHİS'e yetki verme durumu değil, TUHİS'ten hiç çekilmeme durumu söz konusudur. Soru 23. Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda ek protokol imzalanırsa bizim için de emsal teşkil eder mi? Cevap 23. Birkaç gündür bu konu sosyal medyada çok gündemde. Bir işçi ve işçi temsilcisi olarak işçi adına her türlü yapılacak kazanımı desteklerim. Ancak maalesef ki henüz yapılan ek protokol resmi olarak imza altına alınmadı, çok mümkün görünmüyor. Ama olursa ki Aile Bakanlığı sözleşmesinde tarihte geriye gidiş olursa, bu sadece bakanlık için olmaz, bizde dahil tüm kurumlarda yaşanan sözleşme kaynaklı sorunlar aynı emsalde düzenleme kapsamına girer. 2022 yılı Ocak ayından bu yana duyurduğumuz gibi Konfederasyon Başkanımız Ergun Atalay, Genel Başkanımız Hakan Toy bu konuyu hem üniversiteler hem bakanlık için çözmek için birçok girişimde bulunmuş ve bu sorunu bakanlık gündemine getirmiştir. Yakın zamanda bununla ilgili bir gelişme olacağını Genel Başkanımızın bu konu hakkında birkaç görüşmeyi olumlu yönde yürüttüğünü biliyoruz. İnşallah bu işi Türk İş ve Sağlık İş olarak biz çözmek istiyoruz ve çözeceğimize inanıyoruz. Soru 24. 6 ay geriden gelme sorununu mutlaka çözeceğinizi söylemiştiniz. Tarih sorununu nasıl çözeceksiniz? Çözüm yollarınız nelerdir? Cevap 24. Yeni sözleşmede zam dönemlerini Ağustos, Şubat, Şubat, Ağustos ya da Eylül, Mart, Mart, Eylül olarak düzenlemek, böylelikle diğer kurumlar gibi zam dönemlerini ayarlamak için çalışmalarımız var. Peki sözleşme 1 Haziran'da başlayacaksa Ağustos ya da Eylül'e kadar zam almayacak mıyız diye sorularınız olduğunu tahmin ediyorum. Bu konuda da şöyle bir formülümüz var: sözleşmenin 1 Haziran ve 31 Temmuz ya da 31 Ağustos arasında olan sürecine ilk zammı akabinde 1 Ağustos ya da 1 Eylül'de 6 aylık dilimi başlatacak şekilde ikinci zammı koymayı planlıyoruz. Bunu başarırsak ilk zammı aldıktan hemen sonra ikinci zam için 6 ay beklemek durumunda olmayacak ve 6 aylık zam dilimlerimizi tarih sorununu 2023 yılı bitmeden çözmüş olmayı planlıyoruz.
Soru 25. Çalışma saatleri 40 saat olacak mı? Bu konu hakkında girişimleriniz var mı? Cevap 25. Evet, bu konuda TUHİS'e sunduğumuz toplu iş sözleşmesine madde ekleyerek girişimde bulunduk. Maddemiz şu şekilde. Haftalık çalışma süresi. Bu toplu iş sözleşmesi kapsamındaki işçilerin haftalık çalışma süresi 40 saate kadardır. Röntgen mahalli olarak tecrit edilen yerlerle, radyum, radyoterapi ve santral hizmetlerinde çalışanların haftalık çalışma süresi 30 saate kadardır. Bu yerlerde çalışanlara yılda 4 hafta ücretli şua izni verilir. Radyoloji ve nükleer tıp ile radyasyon içeren ortamlarda çalışan işçilere dozimetre verilir. Dozimetre verilen personeller ile skopi çeken personeller mevzuatlarda yer alan ve devlet memurlarına uygulanan haklardan da faydalandırılır. Çalışma süresinin haftada 5 gün veya 6 gün olarak günlere göre dağılımı, mesai başlama ve bitiş süreleri işin gereğine ve iş yerinin özelliklerine göre mevzuat hükümlerine uygun olarak işverence tespit edilir ve iş yerinde ilan edilir. Vardiyalı çalışılan işlerde mevcut uygulamaya devam edilir. Bu maddeden de anlaşıldığı gibi kabul görmesi durumunda çalışma sürelerini 40 saate indirmek için girişimlerimiz mevcut. Soru 27. İşkur girişliler ne zaman fazla mesai ücreti alacak, bununla ilgili bir çalışmanız var mı? Cevap 27. Yeni toplu iş sözleşmesi için TUHİS'e iletmiş olduğumuz toplu iş sözleşmesi teklifinde fazla çalışma ve ücreti maddesinin kapsamını genişleterek, İşkur girişli arkadaşlarımıza yapılan kısıtlamayı kaldırmayı teklif ettik. Toplu iş sözleşmesi teklifimizi WhatsApp grubundan ve bu videonun açıklama kısmından bağlantı ile paylaşacağız. Daha detaylı okumak için toplu iş sözleşmesi teklifi madde 18 fazla mesai ücreti başlığı altında okuyabilirsiniz. Soru 28. Kadroya geçmeden önceki şirket dönemindeki haklarımız için evrak vermiştik, mahkeme sonuçlandı mı? Cevap 28. Hayır, mahkeme sadece Ali Öztemel için sonuçlandı. Ali Öztemel şirketten icra yoluyla ücreti alması bekleniyor. İcra mahkemesi konuyu takip ediyor. Şu anda açılan arabuluculuklarda ise öncelikle davaya çevirmek için bu icra mahkemesinin Ali Öztemel'in şirketten ücreti haczetmesi bekleniyor. Akabinde diğer davalar için süreç diğer davalar için de icra mahkemesine giderek sonlanacaktır. Soru 29. Soru cevap yapmak yerine neden toplantı düzenlemiyorsunuz? Cevap 29. TUHİS ile müzakereler başlanıp somut bir noktaya gelindiğinde sizlerle hem gelinen noktayı anlatmak hem de gidişatı istişare etmek için toplantı düzenleyeceğiz. Sterilizasyon personeli için yeni sözleşmede bir madde olacak mı? Cevap 30. Evet, yeni dönem toplu iş sözleşmesi teklifimizde 3 maddede sterilizasyon personeli için taleplerimiz bulunuyor. Bu maddeler şu şekilde: ücret zammı, iş primi, risk primi. Soru 31. Denge ödeneği, ek ödeme ne zaman olacak?
Cevap 31. Ek ödeme Temmuz ayı içerisinde ödenir. Eski sözleşmedeki ek ödeme tutarı ile yeni sözleşmedeki ek ödeme tutarı arasındaki fark ise yeni toplu iş sözleşmesi imzalanınca geriye dönük olarak ödenir. Soru 32. Temsilcileri sahada daha sık görmek istiyoruz. Bunun için bir çalışma yapamaz mısınız? Cevap 32. Yeni dönemde sahada söz verdiğimiz gibi temsilci seçimi yapacağız. Yeni seçilen temsilcilerimize ek olarak Sözcüler Kurulu, İstişare Kurulu ve hastanemizin her bloğunda ulaşabileceğiniz blok sorumluları belirleyip hastanede bilgi akışını daha hızlı ve sizlerin bilgiye ulaşmanızı daha kolaylaştıracak çözümler bulacağız. Soru 33. Bilal İlkyaz ve Ali Öztemel dışında temsilciniz yok mu? 1500 kişilik hastanede 2 kişi ne kadar yeterli olacak? Bu sözlerim sitem değil, Bilal ve Ali Bey işini gerçekten iyi yapıyor ama sayımız fazla, ne çaba sarf etseler yetmiyor. Cevap 33. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz söylemler bizim işimize daha sıkı sarılmamız konusunda tetikleyici bir etken oluyor. Bir önceki sorunun cevabında söylemiş olduğumuz gibi yeni dönemde yüz yüze sendikal mücadeleyi artıracak kurullar kuracağız. Soru 34. Kısmı yani yarım gün çalışan kadın çalışanlar için bir mücadeleniz var mı? Cevap 34. Evet, bununla ilgili yeni dönem sözleşme teklifimizde madde 22, madde 24, madde 54 3 maddede kadın çalışanlarımız için teklifimiz olmuştur. Bu maddeleri incelemek için toplu iş sözleşmesi teklifimizi WhatsApp grubundan ve bu videonun açıklama kısmından bağlantı ile paylaşacağız. Daha detaylı okumak için toplu iş sözleşmesi teklifi 22. 24. ve 54. maddesini okuyabilirsiniz. Soru 35. Eskiden video yapıp soruları yanıtlıyordunuz. Sahada kirli bilgi olmuyordu o dönemde, tekrar buna devam eder misiniz? Cevap 35. Tabii ki videolar ile yanıt vermeye yeni seçilecek temsilcilerimiz de devam edecektir. Bu şekilde kirli bilginin engellenmesini hedefledik ve o dönem başarılı da olduk. Destekleriniz ile birlikte yeni dönemde soru cevap videolarının devamı gelecek. Vakit ayırıp izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür eder, yeni olacak gelişmeler ve bilgilendirmelerde buluşmak dileğiyle.